Cenab-ı Hak dedi ki لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ اَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ Göklerin ve yerin yaratılışı insanların yaratılışından daha büyüktür. Ki o gökler ve yer Cenab-ı Hakk'ın son derece sınırlı bir zamanda ansızın peydahladığı, ansızın oluşturduğu, ansızın yarattığı bir durum. Hal böyle olunca gökler ve yerin var edilişinin boş yere olmayacağı, var eden ilim ve irade sahibi kudretin bunu bir anlama, bir sonuca dönük olarak yaratmış olması gerektiği insan düşüncesinin, insan akletmesinin bir evhamı değil, bir vehmi değil, bir çaresizlikle sığındığı olmayan bir gerçeklik değil, tam tersi aklettiği için muazzam böylesi bir sistemin kudret sahibi ilim ve iradenin eliyle ancak olması gerektiği düşüncesinin sonucudur. Cenab-ı Hak dedi ki وَيَتَفَكَّرُونَ اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا O müminler, onlar Cenab-ı Hakk'ı ayaktayken, otururken, yanları üzereyken, yanları üzere yatmışken dahi ve Allah'ı düşünür ve yetefekkerun fi ve göklerin ve yerin yaratılışı konusunda tefekkür ederler. Vardıkları sonuç nedir? Rabbena ma halaqta hada batila. Ya Rabbi sen bunları gökleri ve yeri batıl olarak yaratmış değilsin. Yani boş yere, bir amaca hizmet etmeyen, öylesine amaçsız yaratmış değilsin. مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلَا İnsan dediğimiz biz varlık sahiplerinin sahip olduğumuz bu potansiyelle, akleden yanımızla göklere ve yere baktığımızda gördüğümüz, gözlemlediğimiz en açık gerçeklik bu. O yüzden Cenab-ı Hak sordu. Elen tara Annallahâ halakâ semâvâti vel ardâ bil yoksa sen görmedin mi Allah'ın gökleri ve yeri hak üzere yarattığını yani boş yere yaratmadığını sebepsiz anlamsız öylesine yaratmadığını İlla ki bir amaca, bir gayeye matuf olarak yarattığını. Bunu Cenab-ı Hak bir başka ayette hiç mi içlerinden bunu düşünmediler? Hiç mi şöyle boş bir zamanlarında kendi içlerinde bunu içlerinden geçirmediler. Evvelen mi fi enfusihim? Hiç mi böyle bir şey olmadı? Hiç mi kendi içlerinde böyle bir düşünce gelişmedi? Fi <laughs> enfusihim. Ne diye? Ma halakallahu's semawati vel arda illa bil Allah gökleri ve yeri ancak hak üzere yaratmış olmalı. Başka bir sebeple olamaz. Dolayısıyla bizim açımızdan ayağımızı yani düşünce planında en sağlam bastığımız yaklaşımlardan bir tanesidir. Başımızı göğe kaldırdığımızda, yere baktığımızda varlık alemine ki her an içerisindeyiz onun, düşüncemizde oluşan bunları yaradan boş yere yaratmış olamaz. Bunları var eden öylesine var etmiş olamaz. Beni de içinde var ettiği bu süreç öylesine bir hiçe doğru ilerliyor olamaz. Bunun mühim bir amacı, bir gayesi ve sonucu olacak dediği anda buradan sorumluluk düşüncesi oluşuyor. Kafirin neden diğer düşünceye yöneldiğini Cenab-ı Hak bize esas sonucunu hesaplayarak diğer düşünceyi tercih eden kafirlerin ta kendileridir. Yani kafirler bu düşünceye gözlem sonucu, bu düşünceye kanıta dayalı olarak gelmiş değillerdir. Kafirler ذَٰلِكَ ظَنُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا dediği Cenab-ı Hakk'ın bu kafirlerin zannı bu. Gökleri ve yeri Cenab-ı Hak batıl olsun hiç yere, boş yere yaratmış düşüncesi onların sorumluluktan kaçınmalarının neticesidir. Dolayısıyla esas kanı, esasen kanıta dayalı sonuca giden değil de sonucu arzuladığı sonucu elde etmek için kanıttan kaçan bir yaklaşım içerisindedir kafirler. Onlar sorumluluk uyandıracağını görünce yaratıcı kudreti kabul etmenin ilk başta O'l el o'l olan yaradan kudretin ilim ve iradesiyle gökleri de yeri de hayatı da canlılığı da yarattığı gerçeğine tanık olmanın hayatı anlamlı kılacağını ve bu anlamın üzerimizde sorumluluk oluşturacağını görür görmez bunu hesaplar hesaplamaz denklemi başından hemen boşa çıkardılar yaratan kudretin ilim ve iradesini iskat ettiler, düşünürdüler. Sürecin rastlantısal tesadüflere bağlı öylesine geliştiğini, yüz yıllarca sonsuzdan geldiğini iddia ettiler. Yani varlığın özünün hiçbir varlık yoktan var olamaz, vardan yok olamaz gibi ilmi böyle bir temele oturttular. Ve bu temelle alakalı en küçük bir sorgulamayı cunun olarak, bilim dışı yaklaşım olarak tamamen ahmakça, tamamen delilik olarak iddia ettiler. Ama Allah Azze ve Celle onların tepesine, beynine vura vura hiç olmayandan değil küçücük bir tebeşiri yani böyle öğretmenler sınıfta tebeşiri tutup tahtayı gösterip bu hiç yokken olamaz, varken de yok olamazı son derece önemli bir bilimsel realite olarak takdim ediyorlardı. Cenab-ı Hak bütün biz insanlığa bırakın tebeşiri, tahtayı, kalemi, sınıfı, masayı, gökleri ve yeri zamanın bir vakit öncesinde hiç yokken bir vakit sonrasında saniyenin trilyonda bilmem kaçta birinde Öyle Zart'ın Z'sini daha daha sen telaffuz bile etmeden Allah gökleri ve yeri yarattı. Dolayısıyla böyle kimselerin kalkıp canlılıkla ilgili Allah ansızın mı kuşu, deveyi, insanı, haşereyi, böceği özgün olarak yarattı diye küçümsemeleri aslında kendi akıllarının daha yüzyıllar yılı evrene de benzer şekilde statik yaklaştıkları zamanki zeka geriliğine dayanıyor. Halbuki Allah Azze ve Celle bel nakzifu bil hakki ala al batil feydmaghu feiza huwa Biz gökleri ve yeri boş yere anlamsız yaratmadık. Tersine hak üzere yarattık ve bu hakkı öyle bir göndeririz ki batılın üzerine feyedmeğu onu paramparça eder, dağıtır. Dimağını onun darmadağın eder. Öylesine merkezinden onu vurur ki paramparça olur. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın tarif ettiği hak ve batıl arasındaki bu çatışmada hakkın gelip gelip batılı yok etmesi biz insanların bu batılı biz üretiyoruz. Bizden başka batıl üreten ve batılı yücelten, batılın heykellerini diken, batılı bir düşünce olarak, bir yaklaşım olarak ululayan ve bunu yüzyıldan yüzyıla, yüzyıldan yüzyıla devreden, kitaplaştıran, kutsallaştıran bir canlı örneği yok. Bunları biz yaptık insanlık olarak. Akletmeyip akledince var eden kudretin gökleri ve yeri boş yere yaratmayacağı gerçeğinin çıplak bütün çıplaklığıyla önümüze çıkması omuzlarımıza sorumluluk yükünü düşürdüğünden, sorumluluk yükünü omuzlarımıza yıktığından bundan kaçınmak için batılın arayışı içerisinde olduk. Hem de sebepsiz, hem de hiçbir kanıt olmaksızın. Ancak kanıtın götürdüğü yere kadar giderim diyenlerin kanıttan kaçarak evhamın peşini kovaladıkları, yani söylemleriyle eylemlerinin taban tabana zıt olduğu bir dünyadayız. Dolayısıyla yüzyıllar yılı evrenin varlığının sonsuzdan geldiğine dair tek bir kanıt yokken bunu en temel hakikat, en temel gerçeklik olarak nasıl kabullendilerse buradan hesapla ve gör ki batıl bir şeyi yüceltmek istiyorsa onu kanıtlanmış gibi sunmakta da mahirdir. O yüzden Allah azze ve celle bizleri aklederek değerlendirmeye, tefekkür ederek serin kanlılıkla kalbimizi devreye koyarak onun akletmesini, onun tefekkürünü, muhakemesini devrede tutarak bunun bize getirdikleri sonuca doğru ilerlememizi istiyor. Yoksa etrafta birilerinin veya insanların çoklarının bazı sözleri, bazı yaklaşımları kabullenmiş olması ve in tuta aktaraman fil ardi ya yüzündekilerin çoğuna eğer itaat edecek olursan يُضِلُّكًا سَبِيلِ اللّٰهِ Onlar seni Allah'ın yolundan saptırırlar.